Mithat.
Buyur abi.
Birazdan Mesut gelecek. Ola ki gelmez, içeriden bir silah sesi gelecek. Silah sesini duyar duymaz bu kapıdaki hiç kimse sağ kalmayacak.
Anladık reis.
Bu ikisi bunları bitirebilecek mi? Daha kalabalık gelseydik iyiydi.
Daha kalabalık gelseydik şüphelenip bizi silahla içeri almayacaklardı.
Buyurun, Ünal Bey sizi bekliyor.
Belli ki özür dilemeye geldiniz. Ama bu saatten sonra artık hiçbir önemi yok.
Biz de artık bir önemi olmadığını düşündük. O yüzden özür dilemeye gelmedik Ünal Bey.
Oturun.
Abilerimizin bu şekilde içeri atılmalarından ötürü bir de biz mi özür dileyeceğiz Ünal Bey?
Sebebi sizseniz özür dileyeceksiniz. Ha, bu saatten sonra bu neyi değiştirir? Hiçbir şey.
Biz bir şeyleri değiştirmek için hala fırsatımız var diye düşünüyoruz.
Ne gibi?
Yeni bir anlaşma, yeni bir uzlaşma için ikimiz de hazırız.
Onu görüyorum. Uzlaşmışsınız. En azından kendi aranızda.
İşte bu kendi aramızda kalmasın dedik. Acaba siz tekrar bir araya girseniz, Mesut'u buraya çağırsanız da bir anlaşma zemini ayarlasanız.
Ben Mesut'u arayacağım. Mesut buraya gelecek. Sizi anlaşmak için çağırdık ama anlaşamadık deyip Mesut'u öldüreceksiniz. Öyle mi?
Aynen öyle.
Ben niye böyle saçma bir şey yapayım İlyas?
Belki de yaşamayı çok seviyorsunuz diyedir Ünal Bey.
Hadi bu Behzat dünkü çocuk. Sen hiç mi beni tanımadın İlyas? Ben kimin lafıyla hareket ettim bugüne kadar?
Dünkü çocukları dinlemeniz lazım Ünal Bey. Çünkü onlar kaybedecek bir şey kalmamış insanlar. Şimdi ya o Mesut'u arar buraya çağırırsın ya da ben burada seni öldürür öyle ölürüm.
Kaybedecek bir şeyin yok yani Behzat.
En değer verdiğimiz insanları kaybetmek üzereyiz Ünal Bey. Ha ben ölmüşüm. Ha Behzat ölmüş. Ha sen ölmüşsün. Onları kaybettikten sonrasının bir önemi yok.
Beni boşuna tehdit ediyorsunuz. Siz beni öldüremezsiniz. Ama ben diyelim ki Mesut'u aradım, o da geldi. Sizin burada olduğunuzun ve bu küçük planınızın farkında olmadan buraya gelecek.
Küçük ya da büyük. O Mesut buraya gelecek.
Boş boş konuşmayın karşımda. Ne yapacaksanız yapın ya da defolun gidin.
Bu işin şakası yok. Ünal Bey, ya dediğimizi yaparsın ya da ölürsün.
İndirin tabancalarınızı.
Tufan abi. Amacımız burada Ünal'ı öldürmek değil, Mesut'un buraya gelmesini sağlamak.
Buraya kimsenin geleceği yok İlyas. Gerekirse biz Mesut'a gideriz. Şimdi bırakın silahlarınızı. Oturun, size söyleyeceklerim var.
Ya Tufan, sen ne kendi kafana göre geldin buraya? Niye maydanoz oluyorsun işimize?
Otur lan, kes sesini. Şimdi benden duyacaklarınız benim dediklerim değil, abilerinizin size iletmemi istedikleridir.
Seni dinliyoruz abi.
Abileriniz der ki, biz hapishaneden çıkana kadar ailelerimizin meselelerine kardeşlerimiz karışmayacak. Bunun için beni vazifelendirdiler. Ben de kabul ettim. Şimdi Ünal Bey, şu sebeple buraya geldim. Bu arkadaşların masada bulunmaları onlara temsil hakkı vermez. Hızır'la Haşmet hapisten çıkana kadar benim haricimde bir şey derlerse ya da yaparlarsa ikisinin de abisi infazlarına karar vermeni kabul ediyorlar.
Memnuniyetle Tufancığım. Senin gibi aklı selim birini seçmelerine çok sevindim. Ama şimdiden söylüyorum. Bir daha karşıma böyle hadsizce çıkarlarsa ağabeylerinin dışarı çıkmalarını beklemeden bunları bizzat sana öldürtürüm. Cezalarını sen verirsin. Kabulün mü?
Kabulümdür Ünal Bey. Bundan sonraki mesuliyetleri bana ait. Ama bil ki bundan öncesinin hesabını sormaya kalkacak olursan ha bu ikisine ben seni öldürtürüm. Buna da kabul müsün?
Dediğin gibi olsun Tufan. Şimdi al bu hadsizleri götür karşımda.
Tufan abi. Abimler bizim burada olduğumuzu nereden biliyordu sen buraya geldin abi?
İlyas, sen ne bu yaptığın iş mi ya? Bırak Hızır'la Haşmet koğuşlarına yerlesin. Ondan sonra kime vuracaksak vururuz da.
Bizim kimi vuracağımız belli. Sen araya girmeseydin Mesut'u çağırıyordu.
Çağırırdı. Ama sizi öldürtmeye. Yürüyün haydi.